Göndermiş olduğum güneş panellerinin montajını yapmış olmaktayız. Senin videolarından yola çıkarak taklit ettiğimiz bu Gezer Mobil güneş panelini Niyazi Balkaya aracıyla tanışmış olduk ve biz de yaptık. Paneller için çok teşekkürler. Küçük taksi romorkuna altı panel bu şekilde. Altı malzeme koymaya romork, üstü panel. Taksiye tak götür sistem. Şimdi açılışını yapalım abi. Gel. Şimdi menteşeler var. Yolda açılmaması için menteşeler. İki menteşe. Menteşeleri önce kaldırıyoruz. Ve daha sonra sürme işlemiyle paneli alttan çıkarıyoruz. Evet, sona geldi. Buraya da tırnak koyduk ki senin videoda gördük ya, yani bu sistemle panelin düşmesine engel olduk. Her iki tarafta da aynısı var. Burayı da çek. İki tane tırnak oraya araya koyduk. Esnemesi için buralardan pay verdik. Esnemeyi azaltmak için. Bu